Arkadaşlar merhaba. Daha önce çekmiş olduğumuz karşı olum ilişkisi videosundan sonra bu videomuzda da döndürme konusuyla birlikteyiz. Döndürme konusu en azından benim için olabildiğince zevkli bir konu. Umuyorum ki siz de oldukça keyif alacaksınızdır. Hem keyif alıp hem de öğrenme adına iyi bir video, iyi bir anlatım olsun diye diliyorum. Dilerseniz konuya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar döndürmenin ne olduğundan bir bahsedelim. Döndürme, verilen bir önermenin terimlerini, niteliklerini ve doğruluk değerini değiştirmeden. Bakın arkadaşlar, terimleri değişmiyoruz. Niteliği neydi? Olumlu veya olumsuz oluşunu değiştirmiyoruz. Doğruluk değerini de değiştirmiyoruz. İlk önermeye anlamca eş değer yeni bir önerme elde etmeye biz döndürme diyoruz. Şimdi belki konuyu hiç bilmeyen biri için bu tanım çok da bir anlam ifade etmeyebilir. Kafası karışıyor olabilir. Ama konunun ilerleyen kısımlarında ha ha diye böyle anlayacağınızı düşünüyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Döndürme, düz döndürme ve ters döndürme olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Tabii öncelikle düz döndürmenin ne olduğuna bakalım. Düz döndürme arkadaşlar bir önermenin, tekrar söylüyorum, niteliğine ve doğruluk değerine dokunmadan. Bakın ne yapmamız gerekiyormuş. Öznesini yüklem, yüklemini ise özne yapacağız. Öznesini yüklem, yüklemini özne. Bu kadar. Düz döndürmede bizim işimiz bu arkadaşlar. Öznesini yüklem yapacağız, yüklemini özne. Birazdan örneklerini bolca vereceğiz. Düz döndürme olayını gayet iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Ve diyor ki elde edilen bu yeni önerme ilk önermeye neymiş? Eşdeğermiş. Yani bize bir önerme verip eşdeğerini sorduğunda biz yine düz döndürmeyi yapabiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bazı bardaklar camdır gibi bir önermenin eşdeğerini bulurken ne yapacağız? Bakın bardak özne, cam yüklem. Ne yapmamız gerekiyordu? Öznesini ve yüklemini yer değiştirecektik. O halde bazı camlar bardaktır deyip bu şekilde bir yer değiştirmiş olacağız. Daha detayına girelim. Şimdi düz döndürmenin kuralları var. Ama bu kuralları ezberlemenin oldukça güzel bir yolu var. Hemen yazmışım buraya. Ece camı kırdı. Arkadaşlar düz döndürme kuralları dediğimiz zaman sizin aklınıza hemen bu şifremiz gelsin. Ece camı kırdı. Düz döndürmenin bütün kuralları Ece'nin camı kırışında saklı. Bakın birazdan anlayacağız. Yani buradaki E harfinin E harfiyle, A harfinin I harfiyle, I harfinin de I harfiyle eşleşmesi bizim için çok büyük bir anlam ifade edecek düz döndürmede. Yine birazdan tekrar tekrar göreceğiz. Bakalım birinci kuralımız.
Diyor ki tümel olumlu bir önerme. Tümel olumlu önermeleri neyle gösteriyorduk biz? A ile, değil mi? A olan bir önerme, yani tümel olumlu olan bir önermenin düz döndürmesi arkadaşlar tikel olumlu. Yani I. Bakın biz şifremize ne demiştik? Ece camı kırdı. A nereye gidiyordu? I'ya. İşte burada. Demek ki A I'ya gidiyorsa A neydi? Tümel olumlu. I neydi? Tikel olumlu. Tümel olumluyu düz döndürdüğünde tikel olumlu oluyor. Bu kadar. Yani buradaki E, E'ye gidiyordan kasıt ne o zaman? E neydi? Tikel, özür diliyorum, tümel olumsuzdu. E, E'ye gidiyor demek ne demek arkadaşlar? Tümel olumsuz bir önermenin düz döndürmesi yine tümel olumsuz bir önerme. E, E'ye gidiyor. I'ya baktığımızda I neydi arkadaşlar? Tikel olumlu. Tikel olumlu bir önermenin düz döndürmesi neymiş? Yine tikel olumlu bir önerme. I yine I'ya gidiyor. Ama tümel olumlu olan A nereye gidiyormuş? I'ya gidiyormuş. Yani tekrar söylüyoruz. Tümel olumlu bir önermenin düz döndürmesi tikel olumludur. Şimdi bu kısmı anladıktan sonra gerisi çok kolay. Bakın tümel olumlu bir önerme versin bize. Diyor ki bütün bitkiler canlıdır. Tümel ve olumlu, değil mi? Bunu düz döndürdüğün zaman diyor arkadaşlar zaten biz öznesini yüklem, yüklemini özne yapacaktık, değil mi? Yer değiştirecektik. Bir de ne yapmam gerekiyormuş? Tümeli tikel yapacağım. Şimdi bu bütün deyince tümel oluyordu ya. Tikel yapmak için ne yapmam gerekiyordu? Bazı demem yeterliydi. Sadece bu. Yani tümeli tikel yapacağım. Tümel olumluyu düz döndürdüğüm zaman arkadaşlar tikel olumlu olması gerektiği için ne yapıyoruz? Tümellik ifade eden bütünü tikellik ifade eden bazı ile değiştiriyoruz. Sonra da özne ile yüklemi yer değişiyoruz. Bu kadar. Düz döndürmenin mantığı bu arkadaşlar. Özne ile yüklem yer değişecek. Varsa bir kuralımız uygulanacak. Bakın burada tümel olumsuz önermede sadece yer değiştireceğiz. Çünkü E zaten E'ye gidiyor. Yine tikel olumlu bir önermede sadece özne ile yüklemi yer değiştireceğiz. Birazdan göreceksiniz. Biz ne yapıyoruz? Burada A'nın I'ya gittiği, yani tümel olumlunun tikel olumlu olduğu örneği burada gösterdik. Eğer böyle bir nicelik değişimi durumu varsa bu şekilde arkadaşlar. Tümellik ifade eden bütünü tikellik ifade eden bazı ile değiştik. İkinci işlem olarak da özneyi yüklem, yüklemi özne yaptık. Yani A nereye gidiyormuş? I'ya. Bunu ezberlemenin kolay yolunda ne dedik? Ece camı kırdı'daki, camıdaki, bu camı kısmındaki ünlüler bize şifremizi hatırlatacak.
Bakalım diğer kuralımıza. TÜMEL olumsuz önermenin düz döndürmesi yine TÜMEL olumsuzdur. Yani E, E'ye gidiyor. Az önce de söylemiştik. İşte şifrenin bu kısmı. E nereye gidiyormuş arkadaşlar? E'ye. Bu ne demektir? Niceliğini falan değişmeyeceğiz. Sadece ne yapacağız? Özneyi yüklem, yüklemi özne. Yani hiçbir böcek zehirli değildir de böcekle zehirli yer değişeceğiz. Hiçbir zehirli böcek değildir. Şimdi hiçbirle oynamıyoruz değil mi? Çünkü TÜMEL TÜMEL. Yani E E'ye gidiyor. E neydi? TÜMEL olumsuz, TÜMEL olumsuz oluyor. Yani benim olumluluğunu, olumsuzluğunu veya niceliğini TÜMEL tikel şeklinde değiştirmeme gerek kalmıyor. Sadece benim öznesini yüklem, yüklemini özne yapmam düz döndürmek için yeterli oluyor. Çünkü E E'ye gidiyor. Aynı olarak kalıyor. Tikel olumluya geldiğimizde tikel olumlu önerme yani I şifremizin üçüncü kelimesi. Ece camı kırdı'daki kırdı. Neydi arkadaşlar? I, I'ye gidiyordu. Değil mi? I, I'ye gidiyor. Bu şekilde. Diyor ki düz döndürmesi yine tikel olumludur. I, I'ye gider. Bu ne demektir? Tikelliğini ellemiyoruz. Tikel yine tikel olarak kalıyor. Olumlu zaten olumlu. Niteliğini zaten hiçbir durumda ellemiyoruz. Biz ne yapacağız yine? Sadece öznesini yüklem, yüklemini özne. Bakın arkadaşlar bazı iken yine bazı şeklinde kaldı. Biz ne yaptık? Aldık özneyi. Buraya yüklem yaptık. Buradaki yüklemi aldık. Buraya özne yaptık. Al sana düz döndürdük. Yani eşdeğerini bulduk. Bazı insanlar sarışındır önermesini düz döndürmesi, bazı sarışınlar insandır önermesi oluyor. Şimdi dikkatinizi çektiyse eğer arkadaşlar, bir de bizim O harfimiz var değil mi? Tikel olumsuz neyle gösteriliyordu? O harfiyle. Benim şifrede O yok. Demek ki neymiş arkadaşlar? Tikel olumsuz önermenin düz döndürmesi yapılamıyor. Şifrede bile yeri yok. Tamam mı? Zaten şifrenin içinde O harfi olmadığı anda neyi anlayacağız biz? Tikel olumsuz önermenin düz döndürmesi yapılamaz. Yani size tikel olumsuz bir önerme verildiğinde düz döndürün dendiğinde düz döndürmesi yapılamaz cevabınız yeterlidir. Tamam mı arkadaşlar? O harfinin yani tikel olumsuzun düz döndürmesi neymiş? Yokmuş. Ece camı kırdı şifremizi unutmayalım. Düz döndürmenin tüm şifresi burada saklı. Bunu hatırladığınız zaman kuralların hepsi yerine gelir. Sadece yapmanız gereken şey özneyi yüklem, yüklemi de özne yapmaktır.
Devam edelim arkadaşlar. Ters döndürme. <clears throat> Ters döndürmede de düz döndürmeye oldukça benzeyen ama arada tabii ki farklılık var. Bakın diyor ki bir önermenin niteliğine ve doğruluk değerine dokunmayacağız yine. Tamam mı? Niteliğinden kastımız ne? Olumluysa olumlu olarak kalacak, olumsuzsa olumsuz olarak kalacak. Buna dokunmuyoruz. Diyor ki öznesinin karşıt halini yüklem yapacağız. Yükleminin karşıt halini özne yapacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, özneyi yüklem, yüklemi özne yapınca neydi? Düz döndürme. Burada ne yapacağız? Öznenin karşıtını yüklem, yüklemin karşıtını özne. Oldukça kolay ve açık bir şey. Bakın örneklerden hemen anlayacağız. Bütün insanlar cesurdur gibi bir örneğimiz var. Şimdi insanlar öznem değil mi? Evet. Cesurdur da yüklemim değil mi? Evet. Şimdi ben bu yüklemin karşıtını bu tarafa alacağım. Hem yerini değiştireceğim hem de karşıtını alacağım. Bakın. Bütün cesur olmayanlar. Cesurdur'un karşıtı değil mi? Evet. Şimdi öznenin olmayanını bu tarafa alacağız. İnsanlar. Karşıtı ne arkadaşlar? İnsan olmayanlar değil mi? Evet. İşte bu kadar. Bütün insanlar cesurdur önermesini ters döndürdüğümde ne oluyormuş? Bütün cesur olmayanlar insan olmayandır. Tamam mı? Yani düz döndürmedeki gibi yine özneyle yüklemi yer değişiyoruz. İkisinin de karşıt olması gerektiği için olmayan ekini getiriyoruz. Birkaç örnekten sonra çok daha iyi anlayacağız. Hemen bakalım. O burada da güzel bir şifremiz var. Buradaki şifremiz neymiş? Erol motor satar. Yani bu videoyu izledikten sonra bir yere böyle güzelce afilli bir şekilde yazmak için iki tane size not bırakıyorum. Ece'nin camı kırmış olması ve Erol'un motoru satmış olması. Hemen yazın arkadaşlar bir yere. Ece camı kırdı düz döndürme. Erol motor satar ters döndürme. Eminim ki aranızda şunu fark edenler olmuştur. Hocam burada da I harfi yok. Yani tikel olumlunun simgesi yok. Evet, ters döndürmede de arkadaşlar tikel olumlunun döndürmesi yapılamıyor. Dolayısıyla harfe yer yok. Hemen bakalım kurallarımıza. Diyor ki tümel olumlu yani A. Bir önermenin ters döndürmesi yine tümel olumludur. A A'ya gidiyor burada arkadaşlar. Bakın satardaki gördük mü? A A'ya gidiyor. Yani tümel olumluysa yine tümel olumlu. Sadece özneyle yüklemin yer değişip karşıtını alacağım. Yani diyor ki bütün bitkiler canlıdır. Ters döndürelim. Bütün ellemiyoruz. Yine bütün. Çünkü A A'ya gidiyor.
Bu canlıyı öne alalım ama karşıtıyla birlikte. Canlı olmayanlar, bitkilerdeki özneyi de sona alalım, değil mi? Ama karşıtıyla bitki olmayandır. Ters döndürmede bu olmayanları unutmuyoruz arkadaşlar, tamam mı? Zaten olmayanları koymazsanız düz döndürme olur bunun adı. Ters olabilmesi için olmayan yazmak zorundayız. Yani özne ile yüklemin karşıtını almak zorundayız. Tekrar söylüyorum. A, A'ya gidiyor. Erol motor satardaki satar kısmından hatırlayacağımız üzere A, A'ya gidiyor. Bir sonrakine bakalım arkadaşlar. Ben bir ses duydum da pardon. Evet. Diyor ki tümel olumsuz E harfi bir önermenin ters döndürmesi tikel olumsuzdur. Yani O oluyormuş. E, O oluyor. Bakın Erol motor satardaki Erol E, O'ya gidiyor arkadaşlar. Yani tümel olumlu iken ne oluyormuş? Tikel olumsuz. Evet. Tümeli tikel yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Hiçbirse biz ne diye çevireceğiz bunu? Bazı. Şimdi verilen önermemiz şu. Hiçbir böcek zehirli değildir. Değildirini yine dokunmuyoruz değil mi arkadaşlar? Niteliğine dokunmayacaktık. Değildir'i yine yerinde kalacak. Zaten neye dönüyor bu? Tikel olumsuza dönüyor. Tikel olumsuz yapacaksınız. Tikel yapmak için buna bazı dedik. Hemen baktık, yüklemimiz zehirli değil mi? Evet. Yüklemin karşıtını alalım arkadaşlar. Nedir? Zehirli olmayanlar. Öznemiz böcek değil mi? Evet. Karşıtını alalım. Böcek olmayan. Bazı zehirli olmayanlar böcek olmayan değildir. Bu kadar. Yine tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Aklınızdan çıkmasın. Ters döndürmede ne yapıyoruz? Özne ile yüklemin karşıtlarını yer değiştiriyoruz. Yine tikeli tümel, tümeli tikel yapma gibi bir gerekliliğimiz varsa bunları şifremiz üzerinden hemen hatırlayıp yerleştirmemiz yeterli. Erol'daki E, O'ya gidiyor. Yani tümel olumsuz, tikel olumsuza gidiyor. Örneğimiz bu şekilde. Ve son olarak arkadaşlar tikel olumsuz olan O ters döndürüldüğünde ne oluyormuş? Yine tikel olumsuz. O O'ya bakın motordaki evet O O'ya gidiyor arkadaşlar. Yani tikelliği değişmiyor. Demek istediğimiz bazıysa yine bazı olarak kalıyor. Bazı böcekler zehirli değildir önermesini nasıl yapacağız arkadaşlar? Yüklemimizi alıp özne yapacağız. Ama nasıl?
Karşıtıyla, değil mi? Bazı zehirli olmayanlar. Özneyi de alıp yüklem yapacağız arkadaşlar. Onu da yine karşıtıyla. Böcek olmayan değildirimizi yine yerine koyuyoruz. Değildir. Bazı zehirli olmayanlar böcek olmayan değildir. Yani O, O'ya gidiyor. Tikel olumsuz ters döndüğünde yine tikel olumsuz olarak kalıyor. Tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Şifremize I harfi yoktu. I harfi neydi? Tikel olumlu. Şifrede yoksa demek ki tikel olumlu önermenin ters döndürmesi yapılamıyor. Bakın arkadaşlar, düz döndürmede Ece camı kırdı da O harfi yoktu. Şöyle tekrar hatırlatayım. Dediğim gibi mouse'da çok düzgün yazamayabiliyorum. Bakın arkadaşlar, düz döndürmede O'nun, ters döndürmede ise I'nın döndürmesi yapılamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Zaten şifrelerimizde yok. Düz döndürmenin şifresi Ece camı kırdı. O harfi yoktu. Ters döndürmedeki şifremiz Erol motor satar. Burada da I harfi yok. Buradan zaten hatırlayacaksınızdır. Unutmamaya çalışın. Bunların ters döndürmesi yok. Diğerlerinin ters döndürmesi de düz döndürmesi de şifreler üzerinde zaten saklı. Evet, 2014 yılında bir LYS'de bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Hemen bakalım. Diyor ki hiçbir deve kuş değildir önermesinin düz döndürmesini soruyor arkadaşlar. Düz döndürme. Düz döndürmeyi gördüğüm anda hemen yazıyorum ben. Neydi benim şifrem? Ece camı kırdı. Hemen bunu bu tarz bir soru gördüğünüzde pat yazın bir kenara. Şimdi gelelim bize verilen önermenin nasıl bir önerme olduğuna. Önermemiz nasıl bir önerme arkadaşlar? Hiçbir dediği için bir kere ne? TÜMEL mi? Evet. TÜMEL neydi? Bir sınıfın tamamını ele alan önermelerdi. Hiçbir dediğinde zaten develerin tamamından bahsediyor. Değildirden dolayı nedir arkadaşlar? Olumsuzdur, değil mi? TÜMEL olumsuz. Peki TÜMEL olumsuz önermelerimiz hangi harfle sembolize ediliyordu? E harfiyle, değil mi? E harfiyle. Ben bir önceki videoda bu harfleri muhakkak ezberleyin demiştim, hatırlıyorsanız. Ezberleyin arkadaşlar. TÜMEL olumsuz E harfiyle. Şimdi gelelim şifremize. E nereye gidiyormuş? E'ye gidiyormuş, değil mi? E E'ye gidiyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? E E'ye gidiyorsa yani hiçbir olan kısmına ve değil olan kısmına dokunma. Bunun düz döndürmesinde yine hiçbir ve değil olacak. Sadece bu kuşla deveyi yer değişeceğiz. Tamam mı? Bakın şıklarda arkadaşlar D seçeneğinde hiçbir ve değildir var. Kuşla deveyi yer değişeceğiz. Şöyle hiçbir kuş deve değildir.
Yani hiçbir mi yine yazdım. Değildir'i yine yazdım. Burada deve, kuş sırası vardı. Burada değiştik. Kuş, deve sırasıyla düz döndürmüş olduk. Tamam mı? En önemli kısım, burada en önemli kısım arkadaşlar bizim E'nin E'ye gittiğini biliyor olmamız. Tamam. Daha sonra düz döndürmenin özne ile yüklemi yer değiştirmesi gerektiğini biliyor olmamız. Bu şekilde doğru cevabı çok rahatlıkla bulabiliriz. Son bir sorumuz daha var. Bu da 2015 yılında çıkmış arkadaşlar. Bütün öğretmenler eğitimcidir önermesinin düz döndürmesi. Yine neydi bizim şifremiz? Ben habire bu mouse'u yazamadığım halde bir gayret yazmaya çalışıyorum ama neydi? Ece camı kırdı. Değil mi? Artık olduğu kadar, yazdığımız kadar. Evet. Düz döndürmemiz buydu. Arkadaşlar bütün neydi? TÜMEL değil mi? Evet. Öncelikle bana verilen önermenin nasıl bir önerme olduğunu bulacağız. TÜMEL eğitimcidir demiş. Olumsuzluk bildiren bir durum yok. Dolayısıyla TÜMEL olumlu. Değil mi? TÜMEL olumlu hangi harfle gösteriliyordu arkadaşlar? A harfiyle. Bakalım A nerede? Evet. A, I'ya gidiyordu. Değil mi? Ünlülere bakıyorduk. A, I'ya gidiyor. Bu ne demektir? TÜMEL olumlu olan A, tikel olumlu olan I'ya dönüyor. Neye çevirmem lazımmış benim önermeyi? Tikel olumlu. Çünkü I tikel olumluydu. Değil mi arkadaşlar? Şimdi olumlu olumlu zaten değişmeyecektik. Biz tümeli tikel yapacağız. TÜMEL olan bütünü bazı yapacağız. Tikel bazıydı değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla ben bazı olmayan şıkları bir eleyeyim. Şu değil. Şu değil. Bunlar TÜMEL çünkü. Bu zaten bambaşka bir şey. Geçiyoruz. Şu iki tane şık kaldı mı elimde? Evet. Çünkü bana bazı ile başlaması lazım. Şimdi bakın şurada değildir olduğu için ben olumlu olumsuzunu dokunamam. Dolayısıyla bunu eleriz zaten. B elenir. Cevap A'dır ama yine de biz düz döndürme tarzını gösterelim. Bakın arkadaşlar bütünü bazı yaptık mı? Tamam. Olumlu oluşumuz yine olumlu mu? Tamam. Bizim yapmamız gereken neydi? Özneyi yüklem, yüklemi özne yapmak. Yani yer değişeceğiz. Bütün öğretmenler eğitimcidir'i döndürdüğümüzde bazı eğitimciler öğretmendir olur. Özne ile yüklemi yer değiştiğimiz anda düz döndürmüş oluruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir. Soru çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda kıyas konusuyla birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.